Telsizde kim kim var oğlum şu anda?
Ya yeşil takımdan kimse yok herhalde, bir söyleseniz onlara.
Yeşil takımdan birisi var mı?
Hami sıkıyorlar.
Okey okey. Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey. Okey okey. Savaşa biz hep devam, şarjör kırk like bang. Okey okey. Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk. Şarjörü çek. Bütün kaşarları ettik izole. Okey okey. Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey. Okey okey. Savaşa biz hep devam, şarjör kırk like bang. Okey okey. Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk. Şarjörü çek. Bütün kaşarları ettik izole. Okey okey. Sokakta gezerdik bütün gün biz. Düşündük kara kara ne bu his. Bu yoldan daha ben dönemem hayır. Yoksa kaşarlara olacağız afiş. Sadece gülüyorum salaklara. Vizyon boyutları beyni kadar. Gebze'de yetenek avcısı yok. Olsaydı beni havada kapardı. Beklemem kimsenin takdirini. Yaparım sonra da cep birikir. Düştük ama hiç pes etmedik. Dikliyoruz moruk, hadi bize say bir iki. Gittikçe daha çok pay birikir. Şu tipine bak lan mal gibisin. Geliştikçe piçler geridir. Ama rahatız, planlar tam bitirir. Hepsinin yüzüne tükür. Kimseye minnet yok Allah'a şükür. Bilemem moruk bu nasıl bir ömür. Ama bu seferlik işimi görür. Tek tek teknik meknik anlamam. Yazarım okurum işlem bu kadar. Yaparız bir yanda sallarız kafayı. Bitirek şunu lan iPhone kopmadan. Dışarıda Barbie, içeride Kayri. Uçuyoruz resmen sanlar Ferrari. Mbappe Paris, Muhammed Ali. Hepiniz patladı baban da dahi. Şaka kasa yapar sokakta ralli. Paso bize salla inandık sanki. Son şişeyi patlat başlasın parti. Ne bekliyorsun kanka yapıştır haydi. Yok aga tanıdık
S S çocukları geldi. Aç abi buraya.
kodaman. Saçların yanları otoban. Bize sen artistlik yapama. So- Sonra da gelmesin o baban. Ako moruk bu farklı madde. Resmen uçuyorum sanki Kante. Yedekler kalsınlar ver bir latte. Bütün şekliniz hepsi sahte.
Okey okey.
Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey.
Okey okey.
Savaşa biz hep devam, şarjör kırk like bang.
Okey okey.
Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk.
Şarjörü çek.
Bütün kaşarları ettik izole.
Okey okey.
Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey.
Okey okey.
Savaşa biz hep devam, şarjör kırk like bang.
Okey okey.
Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk.
Şarjörü çek.
Bütün kaşarları ettik izole.
Okey okey.
Ey, bunu siz istediniz. Geriye dönmek olmaz. Olmaz. Boşuna beslediniz. Kediler aslan olmaz. Olmaz, bu böyle bilinsin.